Arkadaşlar bugün sizlerle öğretmenlerimin istediği şeyleri yapacağım. Video çekmemi istediler. İsimleri de Cihan öğretmen, Alpay öğretmen, bir de Gamze öğretmen. Şimdi burada çok güzel olgunluklar var. Sanki şeyden aldınız marketten. Onların aynısı kesin. Bakın arkadaşlar şimdi. Ay. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Şimdi başka ağaçları da göstereceğim. Oy arkadaşlar bu ne? Nasıl geçeceğim bu böcekten?
Nerede?
Allah oraya gitti kocaman. Onun üstüne düşenin aynısı sanki.
Tamam hadi git.
Oy arkadaşlar. Şimdi gelin benimle arkadaşlar. Başka ne ağaçları var? Aa, arkadaşlar orada bir ağaç var.
Elma ağacı.
Elma ağacı. Boyum yetişmiyor arkadaşlar. O yüzden siz oradan bakın. Değil mi arkadaşlar? Çok güzel. Bakın arkadaşlar. Bundan bir ısırık alayım mı? Yok ya. Ben bunu yiyemiyorum. Yiyemiyorum. Dişim ağrıyor. Uyuşturuyor gibi ya. Arkadaşlar burada da kiraz ağacı var.
Vişne.
Vişne ağacı var. Vişne kiraz aynıya benziyor. Arkadaşlar ben bunu nasıl göstereceğim? O yüzden gösterelim arkadaşlar.
Burada da var.
Aa, arkadaşlar burada yakın var. Bir tane. Ben ama boyum yetişmez oraya. Aa, bakın arkadaşlar çok güzel değil mi? Ağaçlar. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar buraya atlayacağım. Arkadaşlar burada da vişne ağacı var. Oh. Aa burada arkadaşlar. Ben niye oralara bakıyorum? Burada kolay bir tane var. Bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tane daha var. Arkadaşlar bence bu kadar göstermemiz yeter.
Armut ağacı. Mis gibi armut. Arkadaşlar şimdi ben buralara gittik. Burada bir tane daha vişne mi? Ne? Kiraz ağacı var. Burada bir tane de kiraz ağacı var. Arkadaşlar bence aşağılara geçelim. Burada yine kiraz ağacı var arkadaşlar. Gelin benimle. Spor yapıyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi aşağılara bakacağız. Aşağıda da galiba aynıları vardı. Gösterelim yine. Bir bakalım farklı mı var? Aynı mı var? Arkadaşlar yine kutuya başladık. Ha oradaydı arkadaşlar. Yani yolu şaşırdık.
Elime bakar mısınız?
Nereye gidiyorsun? Başka ağaçlara. Arkadaşlar burada bir ne acaba? Bir şey var mı? Yok. Şimdi ne acaba? Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Size güle güle.